Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyorduk evin tadilatları yüzünden. Eşyalarım hep burada arkadaşlar. Tadilatlar bitti sayılır. Artık video çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Damızlık kümesini şöyle göstereyim size yine. Daha sonra yavruları kaldıracağım. Bayağıdır uçurmuyorum yavruları da. Diğer uçurduğum beyaz takke perçem arkadaşlar dördüncü feke geldi, onu kestim. Çünkü çok uzun uçuyor. Çok aşırı uzun uçuyor. Artık ekeliğine uçuracağız onu. Kanatlarını kesmedim ama kesebilirim yani. Çünkü çok uzun uçuyor yani. 2,5-3 saate yakın uçuyor kuş. Vaktimizde olmuyor. Köpek de var. Korkuyorum açıkçası. Yani köpek çok kuşlara alışkın değil. Bir tane biliyorsunuz babasını yedi yani erkeği. Kuşlar zaten tüydü arkadaşlar. Yavrularımız şöyle büyüdü bayağı. Onun dışında damızlık kümesinde pek bir aksiyon yok. Videomuzu şey yapalım. Neyim var da uçmuyor. Bak. Kursak dolu. Tabi uçar mı? Tüy de kuş. Kaçıncı fekte? 2, 4, 5, 6. fekte. Teke gelmesi lazım şimdi. Şimdi teke gelmesi lazım. Arkadaşlar kuşları kaldırdım. Videoyu kapatmayı unutmuşum herhalde. Bakın beyaz takke perçem buradan tek uçuyor. Kendini şey yapamadı. Bozda beyaz da böyle uçuyor. Bayağıdır uçmuyorlar. Antrenman yok arkadaşlar bunlar. Bakalım biraz uçsunlar. Havada bir şey mi var ya? Yabaniler falan da kalktı, ayaklandı ama şu an üçü de havada arkadaşlar. Maşallahlarımızı alırız. Güzel güzel yapmıştık arkadaşlar. Antrenmanını güzel vermiştim kuşların. Kafayı kaldırmaya başlamışlardı ama ev tadilata girince düzenli bir şekilde uçuramadım.
Şimdi hızlı bir şekilde uçuyorlar. Video da çok uzamasın. Çekebildiğim kadar şeylerini çekeceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. İnşallah görünüyordur. Güzel kafa kaldırıyorlar yine. Büyük bir ihtimal bu takke perçem, evet. Takke perçem yine kafa kaldırıyor. Yani düzenli antrenman verdiğimizde 2-3 uçurmaya kendine gelir yani arkadaşlar. Bakın arkadaşlar geliyor şu an. Güzel. Diğerlerini kaybetti. Ha, diğerleri de orada arkadaşlar. Boz da orada. İkisi de burada. Güzel uçuyorlar. Bayağıdır var ya hasret kaldık kuş uçurmaya. Şu tadilat yüzünden. Zeytin sen ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun? Çekil oradan. Çekil oradan. Zeytini de arkadaşlar bağlamak zorunda kalıyoruz artık. Ne yapalım? Hayır. Zeytin de kocaman oldu arkadaşlar. Bunları bir yıkayacağım artık. Bu da çok tozun toprağın içinde kaldı. Yazık çocuk. Boz her zamanki gibi bel kırmaya devam ediyor arkadaşlar. Diğerleri teke gelecek. Boz hala bel kırıyor. Bozu göndereceğim zaten arkadaşlar. Böyle olmuyor. Şşş, kızım. Hayır. Arkadaşlar güzel bir şekilde uçuyorlar. 5-10 dakika uçsunlar böyle. Kendilerine gelsinler. Güneş de çıktı. Rahatsız etmeye başladı. Diğeri zaten beyazın kanatlarını keseceğiz arkadaşlar. Beyaz tat vermeyecek. Oo, bak çok güzel kanat. Yükseldiler. Çok güzel kanat. Kafa kaldırıyorlar arkadaşlar. Boz da yükseldi. Çok güzel. Maşallah maşallah. Maşallah. Çok güzel arkadaşlar. Böyle biraz olsun arkadaşlar. Ben de çay doldurdum. Bir çay mı? Kızım hayır. Hayır. Arkadaşlar videoya devam edeceğim. Oo, çok güzel kanat. Allah, çok güzel kafa kaldırıyorlar arkadaşlar. Hani bunları biraz üstüne düştüğümüz zaman çok kısa bir sürede teke alabiliriz. Bak kuşlar burada. Of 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 adamsın ya. Bu beyazlardan var ya hiç yanıltmayacak beni arkadaşlar. Evet arkadaşlar kuşlar. Bakın. Oo maşallah maşallah. Arkadaşlar inşallah görünüyordur.
Uçtular biraz arkadaşlar. Şimdi hedef hakimiyetlerini de görelim. Kuşlar çıkarayım. Diğer kuşları. Yerlerini indireyim arkadaşlar. Şeyden de beyazdan da korkuyorum işin açı. Kalkmasından. Neredesin oğlum? Bak geliyor burada. Ay maşallah. Ay maşallah. Boz orada arkadaşlar. Beyaz orada. Bayağıdır da çıkartmıyordum arkadaşlar. Diğer takke perçem yavruyla beyaz yavruyu da uçma alacağım artık. İşimiz bitti artık arkadaşlar. Artık yani kuşları uçuralım. Onların da zamanı geçmeden. Kızımız da burada maşallah. Çok yakışıklı oldu ya. Zeytin bana bak kızım. Bu da büyüdü arkadaşlar. El kadar geldiydi. Hayır kızım oradan içme. Geç oradan içme. Kümesin içinde var. Şimdi uçan kuşları arkadaşlar biraz yerlendikten sonra tekrar yerine alacağım. Çünkü havada kuş var mı? Şak şak diye sesler geliyor ama. Şöyle biraz toprağını moprağını yesin arkadaşlar. Zeytinin yerini de buraya yapacağız arkadaşlar. Buraya kaldırdıktan sonra yuvasını şuraya kuracağım. Telleri artık kaldırdık arkadaşlar. Telleri kurmayacağım. Şu uzun zincir var. Terasın yarısında dolanabiliyor. Onu onunla bağlayacağım arkadaşlar. Yoksa zeytin buralar perişan ediyor arkadaşlar. Buraların anasını ağlatıyor. Küçükken anasını ağlatıyor şimdi. Şimdi perişan eder. Ay maşallah.
Bayağıdır çıkartamıyordum arkadaşlar kuşları. Şu takkelilerim var ya, yakışıklılığı da beni bitiriyor arkadaşlar. Bak öbür takkel de bayağı bir tüye girmiş. Bunlara bir de bit tedavisi, diş parazit tedavisi uygulayacağım arkadaşlar. Güzel bir ilacım var. Hem toz olarak kullanılabiliyor, hem de suya karıştırılıp kanatlarına falan sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Jampier bit ilacı diye. Güzel şeyde falan, internette falan satılıyor. İnternetten de alabilirsiniz. Çok da etkili yani. Tek uygulama bile yetiyor yani kuşlara. Ben kümes temizledikten sonra kümesin içine de sıkıyorum. Hafif de toz falan da serpiyorum arkadaşlar. Kümeste de yani bir hastalık, bir cart curt olmuyor. Biraz yavrular toprağını falan yesin. Toprağını yedikten sonra içeriye alacağım arkadaşlar onları. Diğer işlerimizi halledeceğiz Allah'ın izniyle. Çok işimiz var daha. Daha yapılacak gerçekten çok işimiz var arkadaşlar. Sen ne yiyorsun kızım? Şöyle yavruların yemini vereyim. İçeriye atayım. Ondan sonra biraz damızlıkları çok koyduk. Ondan şimdi herkes kendi yerine geçecek arkadaşlar. Herkes kendi yerine geçecek. Hayır, sizin yeriniz neresi orası. Siz kendi yerinize. Bak şu boz var ya, direkt kendi yerine gider. Bozu içeri koyduktan sonra hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Gir kızım içeri. Şurayı açayım da bozu kaçırmadan kendi yerine alalım arkadaşlar.
Tozu gördünüz mü? Kendi yerine girdi. Kapağını kapattık. Diğerlerini alalım. Diğerlerini yüzüklerine bakarak ayırt ediyorum arkadaşlar. O yüzden kamerayı kapatmam lazım. Kuşlar yerini aldım ama şu beyaz perçemliği alamadım arkadaşlar. Şimdi beyaz perçemliği de alacağım. Daha sonra şu yavruları da bir kaldırma niyetim var arkadaşlar. Allah sen. Hatta bununla bir kaldırmaya çalışayım. Yavruları. Şu 3 numara bir gitsin. Gir içeri kızım sen. Şununla bir kaldırayım arkadaşlar. Şöyle. Yavruları kaldırmayı çok istiyordum. Nerede benim sopam burada. Şşt. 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 Kızım kalk. Şşt. Hay maşallah. Kanat güçlensin arkadaşlar. Ananı satayım. Şşt. Böyle bir kanat güçlendirelim. Gel. Gelin ya. Hepsi gelir. Şu da erkek beyaz arkadaşlar. Onun kanatları kesikti. Onu hiç uçurmadık. Belki ekeliğine uçururuz. Tüyde şu an. Şşt. Şşt. Maşallah, kanat sesine bakar mısınız? Hay maşallah. O da çok iyi. O da çok iyi. O da uçar. Bak. O da uçar bak. Nerede o? Bu değil. Oo. Ha o şey ya bizim şey. Yavru sandım onu değil. Bakın işte. Erkek bu mu? Yok. Bunlar yavrular. Nereye gitti bu kuşlar? Heh, yavrular burada arkadaşlar. Şöyle bacanın arkasında. Şimdi bunları toplayayım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Videolar artık başlıyoruz arkadaşlar. Düzenimizi kuruyoruz yavaş yavaş. Terasımız da müsait olacak. İzleyip videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam abone olmanız. Hala abone olmayanlar varsa abone olursa seviniriz. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlarınız olsun arkadaşlar.